Kaza gece saatlerinde D100 Karayolu Kervan Köprülü Kavşak mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametine giden SA idaresindeki 81 ABF 012 plakalı hafif ticari araç kontrolden çıkarak takla attı. Yan yatan araçtan sürücü SA yara almadan çıktı. SA'nın yapılan alkol testinde alkollü olduğu tespit edildi. Aracı başkasının kullandığını iddia eden SA, polis merkezine gitmemek için ekiplere direndi. Ekip otosuna binmek istemeyen SA önce bayılma numarası yaptı, ardından da ağlamaya başladı. Ekiplerin ikna etmeye çalıştığı SA bu kez de aracın kafesli kısmına binmemek için bunalıyorum diyerek bağırdı. Polislerin ikna çabaları yetersiz kalınca araca zorla bindirilen sürücü polis merkezine götürüldü. O anlar ise bir vatandaşın kamerasına yansıdı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Oğlum bana bak bana. Sakin ol Furkan.
Ya bak, devam edersen karakola gideriz.
Sakin ol.
Sakin ol.
Kalk.
Sakin ol.
Bak bunalıyorum abi. Bak bunalıyorum arkada bak. Zaten yüzüm gözüm yanıyor. Efendim abi. Tamam abi. Abi arkayı bir.
Tamam yok kapat. Kapıyı kapat.
Kapat. Söz verdin kapatma. Tamam.
Burada dur. Tamam. Dur. Tamam abi sakin ol ya. Geç şöyle. Yaslan şuraya yaslan.
Abi gözüm yanıyor. Lan bir şey olmaz, geçer o ya. Çocuk gibi ağlama.
Gözüm yanıyor abi. Abi gözüm yanıyor.
2 dakika dur, geçecek.
Tamam bir şey olmaz o geçer geçer.
2 dakika dur.
Dur vurma araba.
Lan bana bak. Oğlum bana bak bana. Sakin ol Furkan.
Ya bak, devam edersen karakola gideriz.
Sakin ol.
Sakin ol.
Kalk.
Sakin ol.